Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizde trigonometrik fonksiyonların toplam fark formüllerini işliyoruz. Burada sinüsün toplamı farkı, kosinüsün toplamı farkı gibi 4 tane formül var karşınızda. Bunların ezberle demesi kolay ama karıştırıyor nedense öğrencilerimiz. Fakat burada Hazreti Mevlana'nın şu sözünü hatırlatmak isterim hepinize. Keser gibi olma hep bana hep bana, testere gibi ol bir sana bir bana. Evet. Şimdi burada da sinüs testere gibidir. Bir sana bir bana, bir sana bir bana. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir sana bir bana. Fakat kosinüs keser gibidir. Önce bana bana, sonra kalırsa sana sana. İşte buradaki espriyi gördünüz ve bu ciddiyeti de gördünüz arkadaşlar. Biz de kosinüsü kınıyoruz. Cimri olduğu için, keser gibi olduğu için artıysa eksi, eksi ise artı yapıyoruz.
Evet hocam.
Burada ise sinüs saygılı olduğu için, sevgili olduğu için biz de onu tebrik ediyoruz, saygı duyuyoruz. Artıysa artı, eksi ise eksi.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı hocam.
1299 anladın mı acaba?
Anladım hocam.
Evet, ne dersin?
Sinüs hocam bir sana bir banaymış. Kosinüs ise hep bir şey bana bana artarsa sana.
Evet. Yani saygılı olacağız, cömert olacağız, hoşgörülü olacağız.
Saygılı hocam.
Teşekkür ediyorum.
Evet hocam.